Herkese merhabalar. Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün bu haftanın dungeon'ını yapacağız. Ben şöyle aldığım malzemeleri göstereyim. E, çorbalardan aldım birer tane. Hepsinin farklı özelliği var. Şöyle cam potu aldım. E, yatıştırıcı aldım. Kanadımı aldım. Belki noktası çıkar diye havuç aldım. Ve şöyle bolca da, hatta şunları ben koyayım şimdiden. E, bolca ok ve pompalı mermisi aldım. Kılıcım var. E, başka da bir şeye gerek yok zaten. Bu kadar yeter. Bu haftanın dungeon'ı çok zor bir dungeon değil. Biraz fazla dolan başlı ama. E, şu baştaki The Quest of the Poacher diye. Loot'unda scuba maskesi, tek chest piece yani göğüslük, bir tane kask ve bir de tek Mosasaur eğri var. Şimdi bir girelim. Başlayalım. Yani bu burada fazla bir oda yok. Castroid var. E, Otter Minions var. Başka ne var? Kompi, dev kompiler var. Titan var. Argi var. Bunlardan şart olan e, sadece yani Titan hariç Titan'a girmenize gerek yok. Castroid var. Oradan anahtarı alacaksınız. Sonra kompi odası var. Oradan geçip Argenteus odası var. Ve ardından da e, boss. Boss da deniz anası. Şimdi biz neredeyiz? Ne oluyor lan? Heh. Şuradan. Yani buradan aşağı gitmeye kalktığınızda nereden? Şuradan. Kapı burada zaten. Biz direkt yukarıya doğru gideceğiz. Hatta şuradan şu sandığı alıp başlayalım. Suya, o otuz tane siyah inci verdi. Güzel başladık. Ben normalde canlı yayın açmak istiyordum ama e, bazı işlerim var. Hemen şu videoyu çekip ardından hmm, atmaya çalışacağım. Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi. Şuradan devam ediyoruz. Burada e, duvar tuzağı yok sanırım bu haritada. Var olan e, sadece cam, e, zıplama ve balta tuzağı var. Şimdi şuradan yukarıdan devam edeceğiz şimdi. Gidelim anahtarı alalım, ardından Titan odasına girer miyim bilmiyorum. Hem çok fazla zaman kaybı hem mermi kaybı hem de e, implant alsanız bile bir işe yaramıyor yani. E, şey diriltemiyorsunuz. O yüzden girmem büyük ihtimalle, hemen hızlı hızlı yaparız.
Şu aşağıdaki yapsam mı acaba ya? Neyse sonra dönüşte yaparız. Şuradan alalım sandığımızı. Oyun çok mu takılıyor, bana mı öyle geliyor ya? Hala takılıyor gibi ama. Ee, burada şey var. İlk odamız. Şuradan sandıkları alayım. Bu odada işte kastroid, yani kunduzla susamuru var. Önce kunduzu öldüreceğiz, ardından şey, Juggernaut diyor ya işte. Önce kunduzu öldüreceğiz, ardından susamurlarını. Kunduz nerede? Heh, burada. Oh, oh. Ya ama bir dakika ya. Kasma oyun, bir kasma, bir dur. Yok ya, bu video pek bir şeye benzemeyecek gibi. Lan gel lan gel, Allah Allah. Hadi artık ya. Şu şeyleri yapayım ben ya. Sesimi komple kapatayım bari, ne yapayım. Çok fazla kastı çünkü. Şuradan gidelim hemen. Sandıkları toparlasak mı toparlamasak mı emin değilim. Neyse toplayalım ya. Bakalım neler çıkacak. Şurada e, zıplama tuzağı. Yani swamp jump var işte. Kanadınız varsa kanat da olur, yoksa paraşütle de atlayabilirsiniz. Veya bir süre bekleyin, bunlar bug'a giriyor. Hepsi açılıyor. O zaman geçersiniz.
Zırhınızı e, mutlaka tamir edin girmeden önce. Ve alabiliyorsanız yedek bir iki tane zırh alın yanınıza. Şimdi neredeyiz biz? Buradayız. Sağlı sollu gideceğiz, tamam. Ha, burada bir tane daha var. Yanlış yere gitmiyoruz değil mi? Yok, doğru. Kanadım üstümdeydi zaten. Evet, güzel. Şimdi nereye doğru gideceğiz? Ha, bir, bir tek aşağıda kalmış bir tane. Onu alıp geri döneceğiz, tamam. Şurada hem suyumuzu da içelim. Buradan çıkacağız. Tamam, odanın içindeki sandıkları alacağız. Zaten anahtar da şu odanın altındaki büyük kare var ya, hemen benim sağ tarafımda olan. Orada anahtar. Burada neden iki tane yol var? Anahtar burada işte. Şu an bulunduğum yerde. Bir de burada şu şeyi çıkartayım bu arada. Şuna bak. Kunduzların verdiği hasara bak ya. Full şeyler, zırhlar. Başka sandık kalma. Ha, şu var. Yok, buradaki değil ya. Karşıdaki var. Nerede lan bu? Ha şu ya, Allah'ım göremedik. Tamam, şimdi başladığımız yere geri dönüp kapıdan geçeceğiz.
Ha, şunları alacaktık ya. Unutmadan alalım buradaki sandıkları da. Öleceğiz vallahi. Şu zehirlerden geçerken öleceğiz ya. Çekil lan. Allah. Oğlum ne kadar çok oviraptör var ya. Buradaki sandıkları aldık zaten. Yani dümdüz aşağıya. Oradan da dev kompi odasına. Hemen şöyle hızlı hızlı gidelim. Ha, burası değil. Şurada kanadımızı tekrardan bir takalım. Bu deniz anası boss'u da en sevmediğim ikinci bosslardan bir tanesi. Ha, kanadı unuttuk. Ben şöyle köşeye geçecektim ya. Köşede yok ki. Hadi gelin bakalım. Bu zor bir dungeon değil ya. Sadece işte biraz fazla dolambaçlı yani. Başka var mı? Ha, bitmiş. Tamam. Şimdi şurada bir sandığımız var. Ha, onu da aldık. Ne çıktı? Allah'ım ya. Ee, şuradan devam edeceğiz.
Şurada mı gitsek ya? Yani Titan odasına girmeye gerek yok gibi ya. Girsek mi ne yapsak bilemedim. Ha bu arada şu üstümüzü boşaltalım. Şunları at at at. At. Ulan çorbaları aldık, yemedik çorbaları. Bunları yiyelim bari. Tamam, başka bir şey yok. Titan'a hadi girelim ya bari. Ne yapalım? Ay. Minyon Titan. Çok da zaman kaybetmedik. <laughs> O kadar söyledim. Ee, bu Titan'ın implantı var, bunu alabiliyorsunuz. Fakat bu şey olmuyor. Ne derler ona? Yeniden canlandırılmıyor. Şuradaki sandıkları alalım. Ben böyle duvar tuzağı olmayan ve fazla oda olmayan dungeonları seviyorum ya. Kolay oluyor. Bolca element kaza, kasabilirsiniz. Şuradan suyumuzu içelim. Hemen şuradan yukarıya. Neredeydi? Ha, aynen burada. Şunu da aldık mı? Başka kalmadı herhalde. Oda içindekiler var. Öyle değil mi? Evet. Onları alacağız. Sonra ne odası vardı ya? Ar-Ge odası. Ee, başka bir şey kalmadı değil mi? Burayı temizledik. Evet, güzel. Şimdi gidelim. Nereden gidiyoruz? Düz devam. Titan'da e, pompalı yerine şey kullanırsanız daha iyi olur. Yay.
Bu sandıkta ne varmış? Ha, slingshot ne ya? Burası ne? Arge. Hadi bakalım. Şöyle ben köşeme geçeyim. Gelsin bunlar. Mermim yok ki. Yok ki. Takıldı herhalde. Şunun implantını alayım ya, bir şey deneyeceğim. Kaç. Kaç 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 geri kaç. Ben kılıcımı alayım yine ya. Bunlar gelemiyor mu buraya? Ha geldi. Sıkışmışlar demek ki. Gel gel gel. Üf. Hadi bakalım. He, sen de öl. Heh. Diğeri nerede? Tamam. Son bir tur kaldı. Tamam, temiz. Şunları atalım bir üzerimizdeki. Bayağı bir şey birikti ya. Et birikti. Ya bu ne ya? Ha. Şapka. Güzel. Neredeyiz şimdi, düz devam. Hadi bakalım. Şuradan girelim, sandıklarımızı alalım. Ha, tek replikatör. Güzel. Buradan çorba çıktı. Buradan ne çıkacak? Buradan kurtulmuş. Et. Karşımıza bir tane kaldı. Onu da aldık mı bu dungeon tamamdır. Geç. Bu ne veriyor? Scuba maskesi.
Şimdi boss. Boss da deniz anası. Yani sevmediğim bir deniz anası ama artık ne yapacağız? Şuradan geçseydim. Oğlum nereye terse gidiyorsun? Sevmediğim bir boss. Yani bir kere öldürünce bölünüyor, parçalanıyor, artıyor ya. Ona bir sinirim bozuluyor benim. Zaten pompalı işimize yaramayacak. iki yüz otuz yedi tane okumuz var. Başka bir şeyimiz var mı? Lazım olan yok. Çorbaları yedik zaten. Ee, başka başka. Şu güzel aslında da. Şey yapıyor işte. Çok fazla e, yemek ve su götürüyor. Ayrıca e, can azaltıyor. Şimdi hazırız, başlayalım ya. Hadi bakalım. Fazla da yaklaşmak istemiyorum ama. Kaç kaç kaç. Palet palet alsak iyiydi ya. Ben bu boss'un olduğunu da biliyordum. Niye palet almadım ki? Öleceğiz anasını satayım. Şuradan geçeyim. Nereye gitti bu? Hah. Ulan bir de vurabilsem. Arbalet aslında şey takılsa çok iyi olacak ya. Metal yay aman ok takılsa arbalete bayağı iyi olur. Oo, dibime gelmiş. Kaç kaç kaç. Palet alın arkadaşlar yalnız.
Ya bu ne abi? Çok ben mi yavaşım ya? Ben yine şuradan geçeyim. Vallahi en son kılıçla dalacağım. Allah alıştı. Lan kaç. Ya öleceğiz. Başka var mı? Yok. Lan bir gidin lan gidin. Bunu da yemiyoruz ki. Ya gel lan gel. Bayılmadan öldüreyim bari şunları ya. Gel lan sen de. Gel. Bayılacağım hadi hadi. Ben Weekly Dungeon'ı yine unuttum. Aç şimdi açsak. Tamamladık işte ya, sayı ver. Neyse. Suyun altında bunları kullanamadığınız için şey yapın. Dikkatli olun. Yani bu yakaladığımı bir kere şokla sizi bir sersemletiyor. Hareket edemiyorsunuz. Ardından şey yapıyor. Sürekli şok verdiği için bayılıyorsunuz. E, bayıldıktan sonra da geçmiş olsun. Weekly bak işte canlı yayın açsaydım Weekly Dungeon'ı hatırlatırdı bana birisi. Oradan elementimizi de alırdık. Neyse bakalım. Şuradan bir şey yapalım. Neler almışız bu dungeon'da? Ee, şöyle. Bu ne ya? Tek, ha, tek replikatör. Şurada otuz tane C N G'miz var. Hemen atalım. yirmi elementimiz var. Ee, boss şey var. Ee, kupası var. Bir tane sandık. Güzel. Bu ne? Ha, bu şapka. Bu Titan'ın implantı. Ve hatıra kalsın. Kullanamayacağız zaten. Şöyle beş tane e, şey vardı. Bir tane tavamız oldu. Başka neyimiz oldu? Başka da bir şeyimiz olmadı. Ulan öldürdük ya bak, biyotoksin kas toplamış olduk. Şöyle bir scuba maskımız oldu. Tek replikatör. Bir tane e, yay. Yay diyorum ya, sapan. Raptor Saddle. Mastercraft yüz elli altı ne ya? Castroid kunduz eğri. Sopa. Çili ayakkabı. Plesör platform saddle. E, bu ne? Arena. Tamam.
Bunlar vardı zaten. Ee, diğer türlü işte serum, e, yiyecek şeyler. Bir iki mermi falan o kadar. Şuna bakalım ya. Kullanabiliyoruz mu skinlerde? Heh. Allah tipine ya. Bu ne? Güzelmiş ama ya. <laughs> Neyse videoyu da bitirelim bari. Ee, izlediğiniz bu haftanın dungeon'ını yaptık. Zor bir dungeon değil, kolay sayılabilir ama biraz fazla dolambaçlı işte. Ee, boss için de yanınıza şey almayı unutmayın. Palet. Palet almayı unutmayın. Böyle güzel bir dungeon. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.